Lan Şaban! Bu ne lan buz gibi? Git bana kahve getir bir tane.
Hayırdır Mahmut abi? Barut gibisin yine.
Damadın Osman'a mı kızdın yoksa?
Bana bakın lan. Benimle uğraşmayın bak fena yaparım ha. O Osman itinin adı bir daha bu kahvede anılmayacak o kadar. Tamam mı lan?
Tamam abi.
Hayırlı günler babacığım.
Al. İti an çomağı hazırla. Geldi.
Ya bak, kızgınsın anlıyorum. Yani biz de böyle olsun istemezdik ama yani başka çaremiz de kalmadı. Sen bizim büyüğümüzsün. Ver elini öpeyim.
Bırak lan elimi. Şimdi mi aklına geldi lan büyüklüğüm? Yürü git.
Affet bizi be baba. Ya bak, ben yarenime anlı şanlı düğün yapacağım. Yani müsaaden olursa kızın gelinliğiyle çıkacak senin ocağından. Hadi gözünü seveyim yapma hadi.
Ya hala konuşuyor ya. Affetmiyorum lan. Affetmiyorum oğlum. Defol git kahvemden.
Ama bak yaren çok üzülüyor yani baba. Ya onun hiç mi hatırı yok sende?
Lan yok oğlum yok. Yok hatırı yok. Bunu babasını ezmeden önce düşünecekti. Hadi şimdi bas git kahvemden lan. Lan oğlum defol git lan. Ya, ya Rabbim ya. Ya Rabbim ya. Ya, ya ben ne günah işledim de sen bana bu acıları çektiriyorsun bu dünyada ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan Osman. O Osman var ya. Her şeyi Osman iti yaptı var ya. Kandırdı kızımı. Yoksa <laughs> benim yarenim beni bırakıp gitmezdi ya. Ya o beni bırakmaz ya. Yarenim beni bırakmazdı ya. Ulan Osman. Osman şerefsiz. Osman şerefsiz kandırdı kızım Osman. Anam. Yaren. Yaren. Yaren kızım. Yaren. Şey, sen ha. Senin ne işin var burada ya? Ha?
Nasıl olduğuna bir bakayım dedim. Ne bileyim, belki arkadaş istersin.
Ya yok ya yok arkadaş arkadaş istemiyorum ben ya. Senin gibi arkadaş olmaz olsun be.
Mahmut, gel içeride konuşalım bunları.
Yok ne konuşacağım seninle içeride ya? Sen arkamdan git öyle bir sürü numaralar çevir. Ondan sonra da nikaha gel ya.
Hele bir dur dinle.
Ya yok diyorum ya. Dinleyecek bir şeyim yok benim kardeşim. Hadi, hadi selametle. Dinlemiyorum ya. Allah Allah. Ay.
Of! Ya ne güzel evdi değil mi ya? Vallahi saray saray. Zenginlik çok acayip bir şey.
Evet ya, çok güzeldi gerçekten.
Bize de şöyle küçük, şirin, öyle çabuk ısınan bir artı bir bir ev yeter be yarenim.
Yeter tabii be. Öyle çok güzel olmasa da, çok büyük olmasa da içi huzurlu olsa yeter bize.
Ya ben ne kadar şanslı bir adamım ya.
Ya Osman ne yapıyorsun ya?
Ya çok pardon vallahi yanlışlıkla oldu. Ağzımdan kaçtı ya.
Aşk olsun vallahi hiç evlenmeden önce böyle şeyler yapmazdın. Sen hemen iki günde değiştin.
Yok yalan yalan. Vallahi değişmedim. Ben yine aynıyım, değişmeyeceğim de. Yani sadece öyle bir an ağzımdan kaçıverdi.
E o kadar yersen tabii ağzından da kaçar.
Burnumdan da kaçar diyeceksin biliyorum. Hiç şey yapma o yüzden ben.
Melek, şu bizim Süheyla'nın kayınpederi vardı bildin mi?
Ha.
O evini boşaltacaktı. Osmanlılar gidip bir baksınlar bakalım eve.
Ha. Ha orası boşa çıkıyor ha.
Ha.
İyi söyleyin madem. Vallahi dünden beri fellik fellik kaç gündür geziyorlar ama bütün kiralar uçmuş.
Aman inşallah gönüllerine göre bir ev bulurlar be Melek.
Vallahi Peri artık hiç gönlüne göre değil kesesine göre bulsunlar, öpsünler, başlarına koysunlar. Islanmış mı abi? Ha.
Hepsi kırk beş lira Melek.
Sağ olasın Sedat abi. Allah bereket versin.
Sağ ol.
Hadi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi görüşürüz, sağ olasın.
Bir de bin beş yüz lira para istiyor cadde.
Kim gelmiş ki?
Bu şey ya, e, Hulusi amcanın araba bizim. Ha, onun şey, şoförü. Hoş geldin birader.
Hoş bulduk. Mümtaz Bey sizi bekliyor.
Aa, burada mı? İçeride mi kendisi?
Yok efendim. Ee, sizi alıp gelmemi söyledi.
Allah Allah. Niye ki ya?
Bilmiyorum ama ikinizi bekliyor.
Ne yapalım o zaman, gidelim. Peki.
Buyurun.
Osman, neresi burası?
Hulusi babaya bak sen, kendine çapkınlık evi tutmuş ha. İnce iş yani.
Osman olur mu öyle şey? Öyle olsa adam beni mi çağırır?
Yok, doğru.
Aklın fikrin şeytanlıkta. Çalıyorum.
Duydunuz değil mi sesini? Hulusi baba!
Ha, buyurun, geçin çocuklar, hoş geldiniz. Çıkarma, çıkarma. Ee, gerçi orasına <laughs> Yaren karar verir ama.
Amerikan filmlerindeki gibi tıpkı. Oo, evin içinde ayakkabıyla.
Burası neresi Hulusi Baba? Gerçi benim bir tahminim var ama.
Burası sizin eviniz Osman.
Nasıl yani?
Ev aramıyor muydunuz oğlum? İşte yeni eviniz.
Bizim.
Evet, sizin. Beğendin mi Yaren?
Yani Hulusi amca burası çok güzel.
Vallahi cillop gibi ev ama yani biz buranın altından kalkamayız ki.
Orasını düşünme sen Osman. Güle güle oturun. Al şu anahtarları.
Ya senin kanatların nerede be Hulusi Baba? He? Ya ben şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum ki sana yani. Vallahi ne söylesem az yani bilemiyorum.
Ya çok teşekkür ederiz Hulusi amca. Çok sağ ol.
Vay be.
İşte bu yeter benim için.
Ya vallahi Allah senden razı olsun Hulusi babam ya.
Sağ ol Osman. Güle güle oturun inşallah. Bu da düğün masrafları için.
Ha yok yok. Ha yok. Olur mu öyle şey? Lütfen. Yani sen daha ne yapacaksın zaten Hulusi Baba yani?
Osman evladım al.
Yok ben hayatta alamam. Kusura bakma yani.
Osman uzatma. Al diyorsam al. Beni üzmek istemezsin değil mi? Kızım bir şey söyle şu kocana.
Ya siz gerçekten meleksiniz Hulusi amca. Çok sağ olun.
Canım. Ben sana hep demiyor mu? Böyle cırt diye gelir zırt diye çözer bir mevzu oldu mu işte. Tam aynen öyle bir adam ya. Vallahi Hulusi Baba sayende ilk kez offside'a düşmedik yani şu hayatta. Ben ne yapayım şimdi bunları acaba bankaya falan mı yatırsam ya?
Tabii nasıl istersen öyle yap.
O zaman ben bunları bankaya yatırayım. Bankaya yatırayım. Bu sayede şu gariban Osman bir ilki daha yaşadı. <laughs> Yani ilk kez bir banka hesabım olacak sayende yani.
Herkes yatsın yere. Çık çık çık. Çık. Sen de o paraları bana ver.
Yalnız o paralar benim.
Kes sesini.
Bu ne lan? Bu ne? Oğlum market kasasında daha fazla para var lan. Oğlum ne olur lan? İki kasa daha var efendim. Oğlum ne bekliyorsun? Doldursana. Çabuk ol oğlum. Polis! Etrafımız sarıldı. Kimseye zarar vermeden teslim olun.
Nereden çıktı şimdi bunlar? Kalk ayağa. Kalk ayağa. Elimizde rehineler var. İçeri girmeye çalışırsanız hepsini öldürürüz. Birazdan rehinelerden biriyle dışarı çıkacağız. Yat yere, yat.
Zengin olduk lan. Zengin olduk oğlum.
Tamam, hadi acele edelim.
Hayvan oğlu hayvan. Ben şimdi gösteririm sana gününü. Bırak lan! Aslan! Kırarım vallahi kolunu kırarım ha. Al, al bunu, alın bunu, alın, alın, alın. Alın bunu. Geç. Para, bir dakika para, bir dakika, bir dakika onu cebinde. Abi, bak bu para benim paramdı yani. Herkes de şahit yani. Vallahi ben tam bunu bankaya yatıracaktım yani. Bu herif çaldı benim yani o yüzden. Hiç problem değil. Hiç bunlar problem olacak şeyler benim devamlı yaptığım şeyler artık. Artık erkek olursa Osman koyarsınız, kız olursa Osmaniye.
Bir şans tanısan onlara. Bak hayatta bir tek kızın var. Öfken sonradan pişman olacağın kararlar aldırmasın sana.
Baba ben çok mutluyum. Senden başka da mutluluğumu paylaşabileceğim kimse yok. Beni kendinden mahrum etme. Ben seni üzdüm, sen beni üzme. Beni affet lütfen.
Millet. Mahmut abi. Osman değil mi ya?
Soyguncuları nasıl etkisiz hale getirdiniz?
Şimdi beni yere yatırmışlardı. Ben oradan yangın tüpünü alıp ilkinin böyle kafasına vurmak suretiyle etkisiz hale getirdim. Ondan sonra öbürünü de yangın tüpünü sıkaraktan önce bir şaşırttım, sonra vurdum, üstüne kapaklandım. Ee, yangın tüpü hayat kurtarır. Ee, böylelikle de paramı kaptırmamış oldum soygunculara.
Yani para için hayatınızı tehlikeye attınız öyle mi?
O iş öyle değil ya aslında. Ya şimdi ben daha dün evlendim. Daha hani düğünüm bile yapılmadı yani. O para da benim düğün paramdı. Yani şimdi düğün paramı elin itine uğursuzuna verirsem sonra eve gidip ben karımın yüzüne nasıl bakarım yani?
Yani kahramanlığınızın sebebi bu. Düğününüzü yapabilmek için ölümü göze aldınız öyle mi?
Yok ablacığım, ben kahraman mahraman değilim. Ama evet yani. Hani karım için, yarenim için yani her türlü ölümü göze alırım yani. Eyvallah, kolay gelsin.
Sence başka söze hacet kaldı mı Mahmut Bey?
Ya tamam ya tamam Mümtaz Bey. Hadi yapın düğünü.
Vay be millet! Hazırlanın, düğünümüz var!